Her şey onu gösteriyor.
Bir muhtarsız olmaz, bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olmaz, bir harf fatihsiz olmaz. Biliyorsun nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur.
Acaba 23 saatini şu kısacık hayatı dünyeviyeye sarf eden ve uzun hayat ebediyeye bir tek saatini sarf etmeyen ne kadar zarar eder, ne kadar nefsine zulmeder, ne kadar hilaf-ı akıl hareket eder.
Ey dünya perest nefsim! Acaba ibadetteki füturun ve namazdaki kusurun meşagili dünyeviyenin hasretinden midir?
Acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun?
Ey nefis, bil ki dün bugün elinden çıktı. Yarın ise senin elinde senet yok ki ona maliksin. Öyleyse hakiki ömrün bulunduğu gün bil. Lakin günün bir saati ihtiyaç akçesi gibi hakiki istikbal için bir sandukçayı uhrevi olan bir mescide veya seccadeye at.
Herkesin iman mukabilinde bu zemin yüzü kadar bağlar ve kasırlar ile müzeyyen, baki ve daimi bir tarla ve mülkü kazanmak veya kaybetmek davası başına açılmış. Eğer iman vesikasını sağlam etmezse kaybedecek ve bu asırda maddi ünlük tahayyülüyle çokları davasını kaybediyor.
Faniyim, fani olanı istemem. Acizim, aciz olanı istemem. Ruhumu Rahman'a teslim eyledim, gayr istemem. İsterim fakat bir yâr-ı baki isterim. Zerreyim fakat bir şems semret isterim. Hiç ender, hiçim fakat bu mevcudatı umumen isterim.
Dünya madem fanidir, hem madem ömür kısadır, hem madem gayet lüzumlu vazifeler çoktur, hem madem hayat ebediye burada kazanacaktır, hem madem dünya sahipsiz değil, hem madem şu misafirhane-i dünyanın gayet hakim ve kerim bir müdebbiri var, hem madem ne iyilik ve ne fenalık cezasız kalmayacaktır, hem madem la yükellifullahu nefsen illa vus'aha sırrıyla teklifi ma la yutak yoktur, hem madem zararsız yol zararlı yola müreccahdır, hem madem dünyevi dostlar, rütbeler kabir kapısına kadardır.
Elbette en bahtiyar odur ki dünya için ahiretini unutmasın, ahiretini dünyaya feda etmesin, hayat-ı ebediyesini hayat-ı dünyeviyesi için bozmasın, malayani şeylerle ömrünü telef etmesin, kendini misafir telakki edip misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin, selametle kabir kapısını açıp saadet-i ebediyeye girsin.
Kabrin arkası için çalışınız. Hakiki saadet ve lezzet oradadır.
Kabir var, hiç kimse inkar edemez. Herkes ister istemez oraya girecek.
Onu tanıyan ve itaat eden,
Onu tanıyan ve itaat eden,
zindanda dahi olsa,
zindanda dahi olsa, Bahtiyardır.
bahtiyardır. Onu unutan, saraylarda da olsa,
Onu unutan, saraylarda da olsa, zindandadır, Bedbahtır.
zindandadır, bedbahtır.
Risale-i Nur'un fıtraten ve zamanın vaziyetine göre talebesi olacak başta masum çocuklardır. Çünkü bir çocuk küçüklüğünde kuvvetli bir dersi imani alamazsa, sonra pek zor ve müşkil bir tarzda İslamiyet ve imanın erkanlarını ruhuna alabilir.
Adeta gayrimüslim birisinin İslamiyet'i kabul etmek derecesinde zor oluyor, yabani düşer. Bilhassa peder ve validesini dindar görmezse ve yalnız dünyevi fenlerle zihni terbiye olsa daha ziyade yabanilik verir. O halde o çocuk dünyada peder ve validesine hürmet yerinde istiskal edip çabuk ölmelerini arzu ile onlara bir nevi bela olur. Ahirette de onlara şefaatçi değil, belki davacı olur. Neden imanımı terbiye-i İslamiye ile kurtarmadınız? İşte bu hakikate binaen en bahtiyar çocuklar onlardır ki, Risale-i Nur dairesine girip dünyada peder ve validesine hürmet ve hizmet ve hasenatı ile onların defteri amaline vefatlarından sonra hasenatı yazdırmakla ve ahirette onlara derecesine göre şefaat etmekle bahtiyar evlat olurlar.